Sizlere bir tüyo vereyim tabiri caizse dua açısından. Hani biz her namazdan sonra oturup tesbihat yapıyoruz değil mi? Tesbihat hepimiz kendimiz yapıyoruz. Ve insan namaz kıldıktan sonra namaz kıldığı yerden kalkmazsa, dua ederse o kişinin duası da kabul olur inşallah. Ve bizler çoğumuz her gün namaz kıldığımızdan dolayı, her gün dua ettiğimizden dolayı artık elimizi böyle kaldırırız, dua ederiz ama ne dediğimizi bilmiyoruz. Değil mi? Çoğumuzun bu başına geliyor. Mesela cemaatimiz camiye gelip ne yapar? Böyle dua eder. Her gün aynı duayı eder. Her gün. Ama şöyle yaparsa o kişi, ellerini açarsa Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Tekrar Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Yani dili ne yapıyor? Salavat okur. Okursa. O anda kalbinden hangi duayı ederse Allah o duayı da kabul eder. Allah gizliyi de bilir, açığı da bilir. Dili salavat okusun ama kalbinden de o duayı geçirsin. İnşallah o dua da kabuldür. Her gün böyle yapın. Yani namaz kıldığınızda ellerinizi açın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Mesela ev mi istiyorsun? Kalbinden ya Rabbi bana bir ev nasip et. Hayırlı bir eş mi istiyorsun? Allah'ım bana hayırlı bir eş nasip eyle. Veya borcum mu var? O anda kalbinden geçir. Allah'ım borcumu bitirmeyi nasip eyle. Böyle yaptığımızda inşallah Allah Azze ve Celle dualarımızı kabul eder. Bunu yapın. Ve maalesef hepimiz namaz kıldıktan sonra bu meyveyi kaçırıyoruz. Bazılarımız namaz kılıp hemen çıkıyor. Yapmayın böyle. Namaz kılıp da dua istememek meyvesiz ağaca benzer. Meyvesiz ağaç ne yapar? Sadece gölge verir. Başka bir işe yaramaz. Veya sonra onu kesip odun yaparsın. Namaz da öyle. Namaz kıldıktan sonra oturun, dua edin, Allah'tan isteyin. Allah'tan isteyin, çok isteyin. Mesela biz bir insandan çok istedik mi utanırız. Ama Allah'tan utanmayın. İsteyin. İsteyin, Allah size daima verir. Ya Rabbim daima vermeyi nasip eylesin. Ya Rabbim bizleri dualardan mahrum eylemesin.